Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. İsmim Arda. TR serverında oynuyorum League of Legends'ı. Gragas OTP'yim ve size bu videomda Gragas'ın nasıl mid lane'de oynandığı hakkında küçük küçük tiyolar verip düşük elo bir hesapta yavaş yavaş anlatarak oynamaya çalışacağım. Karşımızda Sylas var. Güçlü bir rakip, ezeli bir rakip. Bakalım oyun nasıl geçecek? Nerelerde ne kararlar, hangi eşyalar alacağız? Oyunu gidişatı gösterecek. Karşı takım biraz zor. Tankları yok. Keza bizim takım da fena değil. Ama bakalım oyunun gidişatında neler neler yapacağız beraber. Bu arada TR serverında Plat Elo'dayım. Şu anlık çıkmaya çalışıyorum. Bu hesapta şu an Bronz Ligi'nde. Hem rahat rahat anlatayım size Gragas'ın skill'lerini, kombolarını. Evet, maçımız başlasın. Biz de yavaş yavaş Gragas'a adımımızı atalım. Değil mi? Evet, haydi bakalım. Evet, direkt standart eşyalarımızı alarak lane'imize yürüyelim. Evet arkadaşlar, sizin de bildiğiniz gibi Gragas'ın pasifinden başlayalım direkt anlatmaya. İçelim, güzelleşelim diye. Neymiş? Gragas bu yetenek kullandığında içkisinden bir yudum alarak azami can değerinin %6'sını geri kazanıyormuş. Ve 8 saniyede bir bu etki kullanılabiliyor. Evet arkadaşlar, biz anlatırken ortalık kızışacak gibi duruyor. Evet. Bu esnada Q yeteneğimi açtım. Onu da size anlatayım. Bildiğiniz gibi ileri doğru bir fıçı yuvarlıyor. Ve ilk attığınızdan 2 saniye sonra bu fıçının size verdiği azami hasar değeri 2 katına çıkıyor. Derken belli bir miktar artıyor. Evet. Şu an elektrik ver girdim rün olarak. 1v1'de sıkıntı yaşayacağımı düşünmüyorum. En azından Sylas zorlu bir rakip. Hani karşıma gelmesini istemediğim rakiplerden biri. Can çekmesi falan bir hayli yüksek. Ama bu arkadaş birazcık işte istediğimin dışında davrandığı için şamarlama şansım daha yüksek. Evet, E skillini açtıktan sonra 2 level olduktan sonra pek bir zorlanacağımı düşünmüyorum. Derken o benden daha önce 2 oldu ve yanlış hareket. Evet, yapmamanız gereken kısımlardan biri. Şimdi hiçbir şey almayalım. Hatta bir tane pink ward sıkıştıralım araya.
Burada benim ilk önce 2 olmam gerekiyordu derken adamın 2 olması işleri bozdu. Neyse ki tutuşturuyor ama. Bir sonraki şeyde ben daha avantajlı olacağım. Evet. Gragas mid lane'i diğer büyücü şampiyonlara göre bir hayli zorlanıyor. Yakıncı bir şampiyon olduğu için. Ama belli bir aşamadan sonra belli itemleri core, hani çekirdek dediğimiz itemleri aldıktan sonra onlara karşı da rahatlayabiliyorsunuz bir şekilde. Zaten uzakçı büyücü şampiyonlar elinden gelince size farm yaptırmamaya çalışacaktır. Bu arkadaşım biraz rahatsız olduğu için. Evet. Bizi dürterken kendisi farmdan düşüyor. Bir yandan da bizim farmlar ona hasar verdiğine dikkat etmiyor. Bu da yanlış bir hareket. Evet. Evet, kule hitini aldığı için çok rahat bir şekilde alaşağı edebiliriz bunu. Devam edelim. Gragas da bir de karakter saldırı hızı aşırı düşük olduğu için laning'de farm kaybetme olasılığınız bayağı bir yüksek. Bu yüzden de skill kullanmak biraz gerekiyor laning'de. Bundan dolayı da bir süreden sonra bayağı bir mana sıkıntısı yaşıyorsunuz ister istemez. Aynı şekilde bir A'da olduğu gibi. Heh. Evet, şu an biraz geri çekilmem lazım çünkü manam yok. Ormancım geliyor ama benim manam şu an sıfırda. Belki bir şeyler yapabiliriz. Evet, tutuşturu attım. Derken flash'ını aldık gayet rahat bir şekilde. Şimdi biraz bekleyelim. Lane ister istemez ona doğru itecek ama biz de bu arada alabileceğimiz kadar farmı alabiliriz. Şu an arkamdaki minyonlara güvendim de bir tane Q çıkarabilecek kadar manam olsaydı belki almıştım. Bu arada öldüm herhalde. Evet. Tamam, gayet güzel. Hemen hiç dokunmadan çıkalım. Bu arada Pink Ward'u atmam gerekiyordu, atmadım. Onu ki hemen şuraya döndüğüm zaman şu tarafa bırakacağım ki ormancım birazcık daha rahatlasın bu konuda. Ben de ona bir destek çıkmış olurum. Şimdi ilk olarak Sylas'a karşı ne alabiliriz? Bir aslında standart bir item olan Luden'le devam edebiliriz. Çünkü laning'de Gragas'ın mana sıkıntısı aşırı fazla oluyor. Biz de buna bir yardımcı olmak için bu kayıp cilti almamız gerekiyor. Her level başına size verdiği mana miktarı yenilenmesinden dolayı aşırı bir rahatlama yaşıyor Gragas bu itemi aldıktan sonra. Evet, şimdi laning'de bu arkadaşa karşı ilk E fullenebilir. Üstünüze atladığı için. Bir hani knock-up şeklinde engelleme yapabilmeniz için. Ama Q deneyelim. Yani bir farklılık olsun. Evet. Aa, wow, hey. Dediğim gibi Sylas şu an Gragas için zorlu bir rakip. Neden? Can çekmesi bir hayli fazla. Ve bayağı laning'de sıkıntılar yaşatacak bir rakip bize. Ama 6 olduktan sonra belki bir şeyler yapabiliriz derken evet, tutuşturu yedik. Hemen pasif belki. Evet, olmadı. Pasiften gelen can bizim hayatta kalmamıza yetmedi ama olsun. Sıkıntı yok. Gayet tutuşturunu da aldık. Kule altı killimizi de aldık. Bizim için şu an daha worth bu kill. Evet, itemimizi de bitirdik. Gayet güzel. Bir tane araya pot sıkıştıralım. En azından destek çıksın derken yukarıdan aşağı bir teleport geldi. Bir yandan da oyunu izleyelim değil mi? Bakalım neler neler var. Bizim ejder alıyor bu arada bir. Derken olay kızışıyor. Burası bizim lehimize mi gidiyor? Yok. Atladı. Neyse biz kendimize geri dönelim şimdi. Hacım birazcık sakin olursan. Şimdi biraz daha canını aldıktan sonra bir şey deneyeceğim. Şu an yapmasını istediğim şeylerden biri benim üstüme atlaması olacak. Ki atlar mı acaba? Şu an ultimi de aldı. Ki yapacak şu an. Bekliyorum. Evet, kule altı. Evet. Çok güzel. Mid lane'de Gragas'ların standart olarak yaptığı bir şey. Üstüne atlayan rakip olduğu zaman çok rahat bir şekilde kule altı killleri alabilmeniz. Evet, ormanda bizim V'yi bir sıkıştırma gerçekleşiyor. Hemen destek çıkalım. Geldim, geldim, geldim. Haydi. Çok güzel. Bir tane bana kalır mı? Çok güzel. Artık düz atakla almaya çalıştım ama sıkıntı yok. Gayet iyi. Evet derken bu bizim için yardım isteyelim. Belki yardım etmek isteyen biri olur. Gönüllü. Ki öldük herhalde. Tamam. Şöyle çaktırmadan sessizden base atalım. Evet, Gragas'ın E skill'ini anlatayım. Bildiğiniz gibi ileri doğru bir göbek atışı yapmak suretiyle hasar veriyor. Bir saniyede sersem atıyor. Ve eğer göbek atışınız bir şampiyona isabet ederse 3 saniye cooldown'dan düşüyor.
Ultimizde bildiğiniz gibi bir tane ileri doğru patlayan bir fıçı atıyor. Patladığı yerde ki hedefleri etrafa saçıyor. Ve bunu kendi lehinize kullanarak bu hedefi size gönderebilip bir combo yapma şansınız var hayriyetten. Ki bot lane gene öldü. Derken güzel. Gayet iyi. Bizden bir yardım isteniyor. Ne isteniyor? Çok güzel. Evet, V'yi feda ettik ama oradan beklemeyle dediğim gibi Q'yu bekletirseniz ekstra hasar vuruyor. 2 saniyeden sonra. Gayet güzel bedava bir killimizi ayağımıza kadar geldi. Altın tepsiye sunuldu ve aldık. Şimdi devam edelim. Sylas bayağıdır ortalıkta gözükmüyor. Ben şurayı bir nebze pushlamadan önce bir vardım bırakayım. Çok güzel. Yani şuraya atalım. Gragas'ı genel olarak elektrik ver ürünü tercih ediyorum. Ani hasar ve çıktığım itemlerden dolayı. Yani siz farklı bir şey tercih edebilirsiniz. Farklı farklı ürünlerle girilebiliyor. Keza ormanda da zaten neydi? Sürat coşkusu da tercih ediliyor genelde. Evet, gene ultimiz gitti. Sizin oynayış tarzınıza bağlı. Ani bir hasar şeklinde oynamak istiyorsanız elektrikler gayet güzel oluyor laning aşamasında. Ki zaten assassin gibi oynuyorum ben de. Yani tuttuğunuzu öldürmeniz lazım. Zaten Gragas'ın skill'lerinin bekleme süresi aşırı fazla olduğu için belli bir yerden sonra hani elinizdeki her şeyi boşaltıyorsunuz. O süreden sonra her şeyinizi attıktan sonra elinizde hiçbir şey kalmıyor. Ortada aptal gibi geziyorsunuz. O yüzden skill'leri oldukça düzgün kullanmak yegane önemli konuda. Şimdi tamam, bir saniye sakin ol. V. Ha, Jax'miş. Gayet güzel. Gayet güzel. Gayet güzel. Tamam. Acele etmene gerek yok. Tamam, ben yapacağım. Bekle, sakin ol. Şimdi arkadaşın zaten canı az. Şimdi Gragas'ın standart kombolarından biri. Adama Q attıktan sonra hızını alacaksınız. Yavaşlayacak. Arkasına ulti atarak kendinize doğru gereken komboyu yapmanız gerekiyor. Ki zaten gayet etkili bir combo. Lane'de de yapılan en standart kombolardan biri.
Evet, Kha'Zix'i gördüm. Hemen gidiyorum. Çok güzel. Devam edelim, devam et. Geldim. Sakin ol, sakin ol. O bana gelecek. Giderken gelmedi. Sağlık olsun. Ben de geliyorum. Sakin olun. Ama V sanırım aramıza veda ediyor. Raydan erken bir ulti. Çok güzel. Gayet iyi. Evet, şimdi mid'e intikal ediyoruz. Arkamda Jax var. Sakin ol şampiyon. Devam et. Haydi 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 haydi. Güzel. Hiç sıkıntı değil. Kill bende kalsaydı fena olmazdı ama tutuşturma harcadım. Hiç sıkıntı değil. Ben şimdi farmımı alarak bu farkı kapatacağım derken altta da gene bir olay var. Manam aslında fazla yok. Oraya çok katılmaya lüzum olduğunu düşünmüyorum. Şunu bir alalım. Biz buraya itelim. Hem karşımızdaki adam minyon kaybetsin. Hem de biz bir şekilde hemen dönene kadar derken büyük minyon gene gitti. Şimdi bizimkiler gayet güzel ejder alıyor. Ne yapalım? Luden'i tamamlayalım. Ayakkabımızı alacak paramız var mı? Çok güzel. Pink Ward'um hala duruyor. Araya bir tane kronometre sıkıştırabilirim. Karşıda hem Kha'Zix hem Try var. Ani bir hasarla beni şoka uğratmasınlar. En azından kıçımızı kurtaracak vaktimiz olsun. Evet. Hemen lane'imize geri dönelim. Adam 8 level. Çok güzel. 11 level'ım. Arada 3 level fark var. Neredeyse yok pardon 3 kill. Aşağı yukarıda 40 milyon falan fark atmışız. Gayet güzel. Sakin ol. Gragas'ın zorlayan diğer şampiyonlara geleyim bana göre. Kendi laning'de aşamasında zorlandığım şampiyonlardan biri Sylas. Çünkü ciddi anlamda oynamayı bilen bir Sylas Gragas'a bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Bunun yanında Diana benim düşüncelerimden biri. Başka zorlanan bir şampiyon olarak Azir ve Kassadin geliyor. Gragas'ı zorlayan şampiyonlar arasında. Diğer şampiyonlar pek zorlamıyor. Bu aralarda yeni çıkan şampiyon Yone'ye karşı bayağı zorlandığımı düşünüyorum. Yani bu benim kişisel düşüncem. Bunlara karşı evet Gragas bayağı zayıf kalıyor benim gözümde. Bazı şeyleri yapamıyor. Ama diğer şampiyonlara karşı pek de zorlandığım söylenemez. Ne kadar uzaktan vuranlar olsa da, yakına gidip içinize atlayıp direkt kesenler olsa da çok rahat bir şekilde Gragas'la al aşağı edebiliyorsunuz hepsini.
Tamam. İlk kuleyi almışlar bizimkiler. Gayet güzel. Alt lane'den ilk kuleye düşmüş. Biz de buradan ikinciye eşlik ettik. Şimdi ikinci komboya gelelim. Evet. Daha W pata. Tamadan biz buradan çıkar mıyız? Bence çıkarız. Haydi. Evet. Çok kötü oynadım. Sonunda ilk Kha'Zix'i kesişim güzeldi. Fakat ikinci yaptığım hareket biraz rezalet oldu. Şimdi. Evet. Jackson oradan çıkması lazım. Jackson oradan çıkar mısın? Yapma. Düz yürüme. Heh. Güzel. Fena değil. Kaçar mısın? Çok güzel. Şimdi ani hasar olarak Gragas elektrik var oynadığımız için aralara bir tane altı patların ekstra size verdiği hasarla beraber güzel bir anda yok etme, silme aşaması gerçekleştirebiliriz. Şimdi etrafta hiç totem yok. Hiçbir şey görmüyoruz. Top lane'den kule düştü. Hemen o tarafa doğru gidelim. Jax'e de yardım etmek gerekiyor. Kha'Zix ortalıktan yok oldu. Şu tarafa doğru bir gidelim. Kendimizi gösterelim. Millet nerede bir onu... Aa, ben bunu beklemiyordum işte. Gayet iyi, sıkıntı yok. Evet. Ben buradan kaçayım. Tamam. Hemen geri dönüş. Evet, Try'ın gelmesi işleri bozar. Şuradan bir tane rık yiyelim. Sonra yolumuza devam edelim. Şimdi oradakiler zaten artık alanları topluyor. Bir try sıkıntı yaratacak herhalde. Şöyle try'a sürpriz diye üstüne atlayalım. Evet. Çok güzel. Hit'i kuleye vurdum. Onu ben de gördüm. Sıkıntı yok. Aralarda olur böyle şeyler. Kuleyi de alalım. Bundan sonra alabileceğimiz bir global görev ne var? Ejderimiz geliyor. Gayet güzel. Vadenin alameti geliyor 17 saniye. Onu da düşürürüz hemen. Hatta geçerken onu alalım. Arkadaşlara söyleyelim, gösterelim. Şuradan blue varsa blue çekelim mi diyeceğim. Üstündeki blue iron. Buradaki blue ile aynıymış. Hemen şunu süre bitmeden alırsak en azından bir kule daha düşürmemize fayda sağlayacaktır.
Gayet iyi. Şuraya bir tane vardı, bırakalım. Girişi görelim en azından. Tamam. Şu an oyun gayet güzel. Evet, orada bir olay çıkıyor. Burada bir olay çıkıyor. Arttıran var mı? Bu bunu keser. O da onu keser mi? Kesemedi. Ultisi var mıydı acaba? Ultisi olup olmadığına emin olamadığım için tam istediğimi yapmadım ama neyse. Gayet güzel vadi açılıyor. Ki bu vadi şu an pek gerekli değildi aslında da. Şu an ilk önceliğimiz ejderi almak olmalıydı. Aha. Yana kaçan bir göbek. Güzel. <laughs> Arada bir fail'lamak güzel oluyormuş. Tamam. Buradan da inhibitörü aldıktan sonra ejdere döneriz derken Jax gayet güzel. Alıyormuş zaten. Bize pek gerek kalmadı. Evet, oradan da bana dönecekler. Bence ADC'yi almak daha güzel olabilir. Gayet güzel. Fıçı çok uzakta. Hadi Jax atla. Oo! Çok güzel. Gayet iyi. Şimdi şu inhibitörü düşürmemiz lazım. Biri bana eşlik ederse o inhibitörü düşürüp hemen çıkalım. Evet, Jax geldi. Rahat rahat alabiliriz herhalde. Şuna vurursanız arkadaşlar. Teşekkür ederim. Evet, zorlamaya hiç gerek yok. Çıkalım. Buradan kayaraktan. Çok güzel de param var. Bura vardı değildir umarım. Tamam. Şimdi alacağım item düşünelim. Karşıda kasmış olarak ADC'miz bayağı öyle iyi. Top lane gene öyle. ADC, Kha'Zix fena değil. Sylas için bir şey almaya pek de gerek yok sanırım. Agresif bir iteme gidilebilir. Sylas'ın canını kısmak için hemen bir Morello'ya devam edebiliriz aslında. Güzel de olur. Şu dolar yüzümüzü satalım. Tamam, gayet iyi. Bir tane de araya gene keza Pink Ward alalım. Şimdi Pink Ward'u artık kulelerimizin hepsi yıkılmış. Birazcık daha ileri yerlere taşınmamız daha iyi olabilir. Burayla pek bir işimiz yok zaten şu an.
Evet, karşı ADC gene patates oldu. Bizim ADC'ye aynı şekilde arttıran var mı? Atla. Gayet güzel. Evet. 2'ye 1 takas oldu. Gayet iyi. Ben de şu mid lane'i ittirerek geleyim bari. Bir yandan hem süper minyonlar daha rahat gitsinler. Şimdi buraya açmanın artık bir alemi yok. Tepeye gidelim. Tepedeki kuleyi hemen açalım. Bu zaten itildi sonuna kadar. Gayet süper minyonlar içeri doğru girdi. Tamam. Evet, çıkalım hemen. Gayet güzel. Derken bizimkiler bir tık fazla zorluyor sanırım. Ama kendi evet 8'e 4 olmasına şu an güveniyor. Gayet iyi. O kuleyi de alırlarsa ben de buradan diğer kuleye eşlik edeceğim zaten. Bayağı bir kule farkı açmış olacağız karşı takımla aramızda. Şu an zaten tek Kha'Zix canlı. O bir şeyler yapmaya çalışıyor ama biraz hüsranla sonuçlanacak gibi. Bu videodan sonra bu video sadece Gragas'ın oyunda bir öğretici videosuydu. Ya pek bir şey yapmadık zaten. Farklı farklı kombolarını göstereceğim bir video daha yükleyeceğim bundan sonra. Yani Gragas'a ne kombolar yapabilir, neler yaparsak Gragas daha efektif bir şekilde oynayabiliriz şeklinde. Mesela şekil 1'e örnek vereyim. Böyle bir kombosu var mesela Gragas'ın. Ani bir şekilde karşı taraf daha tepki veremeden direkt ortalıktan yok etme şeklinde. Evet, şimdi hiçbir şeyim kalmadı. Bayağı iyi. Şu an hasarım demek ki bayağı güzel. Tek fıçı hem de birikmemiş bir fıçı bile yarı can alıyorsa ADC'nin şu an bayağı overfed bir durumdayız. Tamam. Manam birazcık az. Ne kadar şu kuleye vurmam mantıklı biraz. 3 kişi ölü zaten. ADC az önce postaladık. Gragas'ın E skillini aynı şekilde etkili olarak kullanmanın bir yolu da zaten Flash'la görmüşsünüz %90. Oyunlarınızda falan denk gelmiştir. Flash'la birlikte animasyon iptaliyle kullanmaktır. Evet. Çıkabilir miyim? Çıkamayacağım herhalde. Evet, biraz fazla zorladım şansımı. Olsun, sıkıntı değil. Şimdi biraz daha hareket hızımızı, mobilitemizi artırmak için kemeri tercih edebiliriz. Şu an Zhonya ile aslında pek bir işimiz yok. Üstümüze atlayıp direkt tek atacak kimse yok.
Ben chat'i de bu tarafa çekeyim ben. Zaten çok da bir zaten gerek yok ama. KDA'yı mı bozum? Ah, tek bozulan şey KD olsun. Şimdi ejdere gidiyor. Gayet güzel. Son ejderimiz olması lazım. Gayet iyi. Multi ejderi bizim için ulti bekleme süremizi de azaltacak. Bakalım şu an 54 saniye. Alabileceğimiz bir şey var mı? Düşünelim. Bu arada aslında ileri taşısaydım belki araya bir kitap daha sıkıştırabilirdim ama şu an gerek yok. Evet, yanlış bir hareket derken flashlar atılıyor. Ortalık karışıyor. Ben de geliyorum. Bekleyin, sakin. Evet, Jax ortalığa atladı. Aha. İşte delikanlı nereye kaçıyorsun? Gayet güzel. Tamamdır. Buradaki inhibitörü de aldığımızda oyun zaten çok çok rahatlayacak. Zaten iki kişi ölü. Evet, oyun da burada sanırım sona erecek gibi duruyor. Bir bakalım. Gayet güzel. Ve fıçımızı bir yudum. Tam daha bunu zorlamaya gerek yok. Kaçtı zaten. Şu Sylas'a bir selam. Yere sabitlemesi çok sıkıntı ya. Onu ben alabilir miyim? Teşekkür ederim. Şimdi orada kalan bir tane arkadaşımız var. Onu zorlamaya şu an çok gerek yok. Yukarıdaki kuleyi ittirebiliriz. Zaten oyun yeterince sonuna geldi. Şuradaki kuleyi alalım, rahat rahat oyunu bitirelim. Lan kule bana niye döndü? Heh. Tamam bak tertemiz. Hemen inhibitörü de çökertelim. Lan korktum, karşı takım teleport atıyor zannettim ya. Yumicim ne yapıyorsun? Sakin ol. Tamam, buradaki inhibitörü açıyoruz. Üçüncü inhibitör.
Tamam. Manam kalmadan oyunda sanırım zaten bitti. Sakin ol şampiyon. Evet. Yaba gibi elimle vura vura öldürdüm. Evet. Gragas nasıl bir hero mu? Tam olarak bu şekilde. İlerleyen videolarda daha farklı farklı videolar çekeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu sadece bir ön fragman gibi düşünün. Size Gragas aşağı yukarı bir tanıtayım dedim. İlerleyen videolarda komboları gelecek. Farklı farklı şampiyonlara karşı oynamalar olacak. Hepsini tek tek beraber inceleyeceğiz. O zaman kendinize dikkat edin. Benden bugünlük bu kadar.